Kızım tamam tamam. Tamam kızım tamam. Seni yarın kurtaracağım. Kendim müdahale edeceğim.
Tıslamıyor hayret.
Kızım. Kızım.
O benim çiçeğimin için. Senin için değil Lili. İner misin aşağıya?
Günaydın. Günaydın. Bu üçlü işi bunun. Tipe bak, tipe bak, tipe, tipe bak. Kulaklara bak, kulaklara. Burada ondan sonra yan yana gelince de pati. He? Şık sıpası seni.
Tuvaleti burada. Diğerinin tuvaleti şu tarafta.
Çok hassas. İtfaiye ısrarla aramış. Adamlar gelmiş. İki tane er çıkmış. Kedi sesi dinletmişler. Küçük bir delik var. Adamlar yani taktik meselesi bu. Hayvanseverler daha iyi anlar. Gitmiş adamlar. Ben de hatta o şey o videoyu da atayım sana. Ben orada var han. elli santim şöyle genişliğinde bir yer var. Tehlikeli yani. Başın düşse beşinci hatta öyle düşer. Böyle tehlikeli bir yer yani orası. Böyle küpeşte gibi. Yaş mamayı tam karşıya koydum. Oradan aşağı iki metrede düştü. Şükür bir şey olmadı ama burnu orada kanamış. Ondan sonra veteriner serüvenimiz başladı. Bizim hemen binamızın yan tarafında üst katta geceleri, özellikle geceleri ve sabahın erken saatlerinde biz bir ağlama sesi, yavru kedinin ağlama sesiyle irkildik. Ondan sonra özellikle hanım ve çocuklar da bundan vicdanen çok rahatsız oldular. İşte buna itfaiye, itfaiye çağıralım, işte bu kedinin durumu nedir falan diye. Sonra e, itfaiye aradık. E, itfaiye ilk ben aradığımda işte bir özel mülk, biraz izin falan gerekiyor dediler. Ben de önemsemedim, kapattım telefonu. Sonra ben il dışına çıktığımda tekrar e, kedimiz, e, kedi yavrumuz oradan ağlamaya başlayınca özellikle gece ve sabahın erken saatlerinde, gündüzleri bir yerden korunuyordu galiba, çıkmıyordu. Sonra e, itfaiye gelmiş, kızım aramış. İtfaiyeden de iki er e, çıkmışlar oraya, kedi sesi dinletmişler. Çünkü insanın giremeyeceği bir bölgede olduğu için onlar da umutlarını kesip gitmişler. Ondan sonra bu ağlama sesleri tekrar yükselince ben de e, videolarda da görürsünüz. E, ben seni kurtaracağım diye söz verdim. Ondan sonra e, biz orada e, tabii ki bir ay e, bu kediyi orada biz besledik. E, biz buradan mama takviyesi yaptık. Alt kattaki şirketlere rica ettik. Onlar su takviyesi yaptı. Hayatta kalmasını sağladık. E, veterinerimizin dediğine göre de e, anneler güçlü yavrularını götür, zayıfları bırakırlarmış. Onu da hani öğrenmiş olduk. Tek bir kalmış hayvan orada. Hatta da korkmuş. Özellikle geceleri çıkıp ağlıyordu bize. Sonra ben e, bir şekilde çıktım merdivenle. E, alttaki şirketlerden de takviye aldım e, yardım etmeler konusunda. Oraya çıktım. Yaş mamayla bunu tuzakladım.
Ondan sonra yakaladım. Ondan sonra da aşağıdaki arkadaşlara rica ettim. Kutuya koyduk. Ondan sonra e, aşağı indiğinde çok e, duyguları, vicdanları incitecek, e, hayata geçirecek bir ses tonuyla ağlama yaptı aşağıda küçükken, şey yerdeyken. Ben de bu videoyu çektim. Çekince bunu ben TikTok'a attım. TikTok atınca video bir de dünyada viral oldu. Ben akşamları canlı yayın açmaya başladım. Bu kediyi hani sahiplendirelim hayvansever bir arkadaşımıza diye. Bizim ikinci kedimize bakamayacağımızdan dolayı orada da açık açık net söyledim. Sonra Türkiye'den hatta dünyanın değişik ülkelerinden yazanlar oldu. İngilizce, Arapça işte bize verin falan diye. Onlar bana pek inandırıcı gelmediği için Hollanda'dan Serkan kardeşimiz yazdı bana. Abi dedi ben bu kedi, orada da kedi besliyormuş kendisi zaten. Onları ben araştırdım. Ondan sonra bana da gönderdi özelden. Sonra e, Serkan kardeşimize ben bunu verdim. Kendisi gelmeden pasaportunu, çipini, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları ne gerekiyorsa yurt dışına çıkmak için hepsini ben hazırladım. Şu anda pasaportumuz da e, elimizde. Ondan sonra e, o da Hollanda'dan e, Mersin'e, memleketine geleceğini, oradan da e, Lili'yi, ismi de Lili koyduk vardı kedimizin. Lili'yi alıp götüreceğini söyledi. Sözünde de durdu. Kendisine de ben zaten sonuna kadar inandım. Çok vicdan sahibi bir arkadaşımız. Şimdi kendisine teslim edeceğim. O da e, muhtemelen Esenboğa'dan binip Lili ile beraber Hollanda'ya gidecek.
Hollanda'da yaşıyorum. üç yıl önce Hollanda'ya yerleştim. Sosyal medya üzerinden ben Lili'nin videolarını gördüm. Buna denk geldim. Lili'nin bir ağlama tonu beni çok etkiledi. Ben normal şartlarda çok duygusal bir yapıya sahip bir insanım. Haddinden fazla çok duygusalım. Lili'nin o ağlama sesini duyduğum zaman benim duygu hormonlarım tavan yaptı. Ciddi anlamda yükseldi ve bu beni böyle e, heyecanlandırdı. Ben dedim bu yavru dedim sahipleneceğim. Sonra Bekir Bey'le iletişime geçtik. Ee, ondan sonra kendisiyle duvara geçtik. Ben dedim bu yavruyu sahiplenmek istiyorum. Hollanda'ya yerleştireceğim. Ee, benim Lili'yi sahiplenme sebebim bu. Ciddi anlamda benim duygularımı çok etkiledi. Biz yavaş yavaş sakin bir şekilde kendisine yaklaşacağız. Ee, Bekir Bey'in yaptığı gibi, çünkü Lili e, Bekir Bey kurtardığı zaman ciddi anlamda insanlara karşı bir yaklaşımı yoktu hiçbir şekilde. Videolarını ben izliyordum. Yavaş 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 bir, bir buçuk ayın sonunda yavaş yavaş kendini sevdirmeye başladı. Ki biz de bu şekilde yaklaşacağız. Kendimizi, sevgimizi, duygularımızı, ilgilerimizi yavaş yavaş kendisine aktaracağız. Ki başarabileceğimi de düşünüyorum.
Bak bak. Babayı gördün mü kızım?
Güzelim benim, güzelim.
Baba bak. Baba geldi. Kızım. Kulakları yatırdı mı korkacağım bundan.
Belki şöyle koyalım, belki kendiliğinden girer.
Bak. Kaç kere şiş, şişlemiyoruz burada. Kaldır havaya. Havaya kaldır. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Serkan.
Şöyle alalım çiçeğimizi.
<laughs> Biraz duygulandım.
Baba. Baba. Liliş. Gidesi de yok.
Yol açık olsun.
Amin amin. Gözünüz arkada kalmasın abi. Biz gerekli ilgiyi, alakayı, sevgiyi, şefkati göstereceğiz. Fazlasıyla göstereceğiz, emin olabilirsiniz.
Sağ ol. Biz de e, merhametli bir yerlerde olduğunu bildiğimiz için sana verdik.
Emin olabilirsiniz bundan. Bundan emin olabilirsiniz.
Hollanda'dan bize sürekli video gönder.
Tabii ki de tabii ki de artık komple torunumuzu görmeye geleceksiniz.
Tamam. Güle güle gidin, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Lili'mize iyi bakın.
Sizler de.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere Liliş.
Haydi hadi eyvallah.
Hadi bak bakalım son kez.
Hadi Allah'a ısmarladık Lili.
Hadi. Gidiyoruz seninle Hollanda'ya.
Güle güle. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Yarasa var mı? Yarasa. Ha böyle mi?